ve peygamberi olan İsa Efendimiz'e ilahlık isnat etmenizdir. Bu itikadi büyük bir tahrif ve sapmadır. Hem de bütün Hristiyanlar Allah Sübhanehu ve Teala'nın bir cisim olmadığını ve bir mekanda bulunmadığını ihtilafsız kabul ederler, doğru mu? O vakit Hazreti Meryem validemizden doğup yiyip içen, bir yer kaplayan ve dahi cisim olan İsa Efendimiz nasıl ilah olabilir? Yorulan, acı çeken, muhtaç olan biri ilah olabilir mi? Bu hem Allah'a hem de İsa Efendimiz'e atılmış büyük bir iftiradır. Bunun en büyük delili de bizzat okuduğunuz İncil'lerdedir.
Dediklerinize aynen katılıyorum. Kur'an, Yahudilerin Hazreti Üzeyr'i, Hristiyanların da Hazreti İsa'yı Allah'ın oğlu olarak kabul ettiklerini söyler. Doğru. Lakin bunu bütün Hristiyanlara teşmil edemeyiz. Ben İsa Mesih'in ilahi ve beşeri iki cevhere sahip olduğunu, bundan sebep Allah indinde bir oğul mesabesinde olduğunu söylüyorum. Bu tıpkı Hazreti Adem için Safiyullah, Hazreti İbrahim için Halilullah ve dahi Hazreti Muhammed için de Habibullah demeniz gibi mecazi bir ifadedir.
Yani dersiz ki Hazreti İsa ne bir ilah ne de sıradan bir kul ve Resul'dür.
Aynen öyle derim. İsa Mesih'in nutfesiz doğması, ölüleri diriltmesi, anadan doğma körü ve alacaları iyileştirmesi gibi olağanüstü mucizeler hangi kul ve dahi Resul'de görülmüştür? Bu vasıflar ancak ilahi vasıflarla mümkündür. Bu da Allah'ın sevgisiyle verdiği oğul payesidir.
Az evvel Allah'ın oğlu payesini kabul etmediğinizi söylediniz. Şimdi yine aynı payeyi farklı bir manayla verirsiniz. Her şeyden evvel bu hiçbir şeye ihtiyacı olmayan Allah'ın birliğine halel getirmektir. Halilullah, Habibullah gibi mecazi manada kullanılan kelimelerle Allah'ın oğlu aynı anlamda kullanılamaz. Şimdi buradaki herkes birbirine Habibim, Refikim, yoldaşım diyebilir. Ama birbirine oğlum demez. Diyemezler. Bu dilin ve dahi mevzunun tabiatına aykırıdır.